Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Ağzını yap biraz, ağzını.
Satisfaction.
Eh.
Satisfaction. Satisfaction. Satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Bir... Evet, hazır mısın? Geldim sana.
Satisfaction.
Sana geldim.
Satisfaction.
Çık.
Satisfaction. Satisfaction. Satisfaction.
Evet. Sen çıkıyorsun şimdi. Evet, sen de. Evet Okan. <laughs> Okan. Evet Okan Maldo. Evet, hep birlikte toplanın. Toplan Eren, Eren toplan. Toplan Cüneyt sen de. Evet, tüpler yine kalkıyor.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Evet, bravo. <laughs> Tüpün öbürkünü al. Otur öbürküne.
Göt ver, Okan. Göt ver, Okan. Göt ver, göt Dilini sür, dilini sür, dilini çıkar, dilini çıkar.
Evet.
Bakıyor, bakıyor, gel, gel.
Yavaş kes biraz. Seksi kes, seksi. Seksi Mike.
Oraya bak gitsin, oraya bak.